Muhtarlıklar ne iş yapar? Bir. İkincisi, vekil emekliliği nedir? Vekillik meslek midir? Üçüncüsü de belediyeler. Belediyeler ne iş yapar? Belediyelere ayrılan kaynaklar nerelere gider? Şimdi bu üç mesele, üç kara delik diyelim. 55 bin civarı muhtar var Türkiye'de ve özellikle şehirlerdeki muhtarların hiçbir işlevinin kalmadığı söyleniyor ki her iş E-Devlet'ten görülüyor. 55 bin muhtar, asgari ücret, sigorta, şu bu falan hesapladığınız zaman şimdi muhtarlıklar, köy muhtarlıkları, bakın şu anda köydeyiz. Aşağı Maldivler köyü burası. Buranın bir muhtarı var. Burada muhtar işe yarıyor. Yani işe yaradığı da oluyor. Dolayısıyla köy muhtarlarını biraz ayrı tutmak lazım. Ama şehirlerdeki, hani mahallemizdeki o muhtarların ne işe yaradığı ve işte bütün muhtarların sayısının niye 55 bin olduğu, niye bu kadar kaynağı muhtarlara ayırdığımız gerçekten tartışılmalı. Yani bu ülkenin kaynağı sonuçta hepimiz bunu ödüyoruz. O muhtar kardeşlerimiz başka başka alanlarda çalışabilirler, faaliyet gösterebilirler ama muhtarlık işlevsiz, yani büyük bir bölümü işlevsiz. Yani siz diyorsanız ki hayır efendim doğru düşünmüyorsun, lütfen aşağı yazın. Doğru düşünüyorsun, aşağı yazın. Ne yapılmalı, aşağı yazın. Birincisi o. İkincisi milletvekilleri. Yani milletvekilleri zaten maaşı tartışılıyor ama ben milletvekillerinin maaşını tartışmayayım. Emekli milletvekili şu anda 149 bin lira maaş alıyor. Ya arkadaş 2 yıl milletvekili yapıyorsun. Sonra süreni doldurduktan sonra böyle süper emekliye hak kazanıyorsun. Bu olmalı mı? Milletvekilliği bir meslek mi? Böyle mi olmalı? Niye böyle olmalı? Sadece onlar değil zaten işte aileleri, birinci derece yakınları falan da faydalandığı şeyler bunlar. Haklar. Tabii milletvekilleri için mesela 12 adet implant beleş. Niye? Niye? Ben yani sağ olsunlar işte hizmet görüyorlar falan, biz de hizmet görüyoruz. Herkes hizmet görüyor ama mesela şöyle bir şey olsa gazetecilere 12 adet implant devletten, sizden buna hiç hoş bakar mısınız yani? Ben bunu istemem. Herhalde milletvekilleri de istemiyordur ama yani istemeyen de görmedim. İkincisi bu. Yani milletvekilleri zaten şurada tartışılıyor. 600 milletvekili ne iş yapıyor? Çünkü baktığınız zaman gerçekten de biliyorsunuz hani komisyonlarda faydalı çalışmalar yapanlar var ama yani el kaldırıyorsun, el indiriyorsun. Zaten grup yönetiminden gelenlere itiraz etme şansın yok. Böyle bir şey yok yani. Dolayısıyla onlar çoğu, yani büyük bir bölümü, tamamına yakını milletvekili değil aslında, lider vekili. Şimdi 600 milletvekili zaten tartışılıyor. Her birinin 3 tane danışmanı zaten tartışılıyor. Çakarlı arabalar falan, implantlar falan. Bir de emekli milletvekili. Ya niye kardeşim ya? 2 yıl boyunca zaten primleri yatıyor. En yüksekten yatıyor. Süreleri de işliyor.
O yatırılan primler kadar emeklilik maaşı da artıyor ama yani 2 yıl yapıp milletvekilliği mesela niye emeklilikten sonra 149 bin lira bugün rayiciyle alasın? Üçüncüsü de belediyeler. Belediyeler gerçekten çok büyük kara delikler. CHP'lilerle AK Partililer şu anda atışıyor değil mi? CHP'liler diyor ki ya hep bize operasyon yapıyorsunuz. AK Partililer hiçbir şey yapmıyor. AK Partililer diyor ki ya kendi adamlarınız söylüyor yolsuzluk yaptığınızı falan. Ama her iki taraftan baktığınız zaman, dışarıdan baktığınız zaman belediyelerin büyük bir bölümünün yük olduğunu görüyoruz. Mesela hepsi konser düzenledi. Ne bileyim işte bir Mosso konseri gördük. Öbür tarafta bilmem ne gördük. Bu sağı solu da yok. Herkes düzenliyor. Gidiyor gazetecisi konuşuyor, akademisyeni konuşuyor, o konuşuyor, bu konuşuyor ve her biri para alıyor, fatura yazıyor oraya. Niye yani? Bunları neye göre seçiyorsunuz ve niye veriyorsunuz? Ya arkadaş zaten bizim için bu imkan nasıl bir imkan? Sesimizi şimdi olduğu gibi vatandaşlarımıza duyurabiliyoruz, fikirlerimizi paylaşabiliyoruz. Bize bir imkan sunuyor belediye. Bu imkan için bile ben para alacağım belediyeden. Niye? Böyle şey mi olur? Ya halkın kaynaklarını sen benim cebime niye vereceksin ya? Allah Allah. Niye vereceksin halkın kaynaklarını benim cebime? Yok 15 Temmuz için konuşacağım para. Onun için konuşacağım para. Kadınlar Günü için konuşacağım para. Şunun için konuşacağım para. Bunun için. Olmaz. Konserler, kültürel etkinlikler falan filan. Geçen gün bir belediyenin de tartışıldı. Bazı isimler sıralandı. O isimler dedi ki bizim alakamız yok ama belediye şöyle bir açıklama yaptı. O dedi o para, büyük de para. Bir yıl boyunca kültürel işte faaliyetler, seminerler falan için toplanan harcanacak para. İhale de onun için açıldı. Ya niye açıyorsunuz ihale bunun için? Yani sizin işiniz gücünüz yok mu? Konya, ne bileyim İzmir, yok efendim Eskişehir, yok efendim nereye bakarsanız bakın. Her tarafta vatandaşlarımızı, yaşlı ninelerimizi, dedelerimizi, bebeklerimizi, çocuklarımızı köpekler, başıboş köpekler parçalıyor. Ya bu konuya biz çözüm bulamadık. Efendim konser düzenliyor bana. Ya konser dinlemek isteyen bastırır parasını. Yani gider, izler falan yani. Belediye niye bunu yapıyor? Efendim sponsorlar karşılıyormuş bir bölümünü. Ya arkadaş onu da biliyoruz yani sponsor niçin sevabını mı o destekleri veriyor? Bakın 3 tane şey söyledik. Belediyelerle ilgili olarak son olarak şunu söyleyeyim. Mesela belediyeler kapatılsın mı? Arkadaş kapatılsın diyenler var. Bu tartışılabilir, bu konuşulabilir. Çünkü valilikler de bu işi yapabilir. Ha ne oldu? O kadar çok seçime de gerek yok. Arkadaş bunu valiliklere verirsiniz. Belediye atıyorum işte ne bileyim Bolu. Bolu valiliğine verirsiniz. Bolu vali bu işi görür. Sonuçta hesabı da onu oraya getiren, o valiyi oraya getiren siyasi iktidar verir. Yani seçimi yaparsınız. Çok da seçim olmaz. Yerel seçim, bilmem ne seçim, şu seçim, bu seçim. Çok seçim ya. Birinci tur seçim, ikinci tur seçim. Seçimden seçime koşuyoruz. Sonuçta bakıyorsunuz hiç de bir şey olmuyor yani. Dolayısıyla bu kadar çok seçim de yapılmaz. Bir seçimde yani siyasi iktidar yerel yönetimleri de üstlenir. Tek elden yapılır bu işler. Ve daha sonra 4 yıl sonra, 5 yıl sonra seçim ne zaman yapılacaksa hesabını kim verir? Tek bir yer verir. Şimdi o orada, o orada. Belediye öyle diyor, öbürü o tarafa çekiyor. Vatandaş bununla mı uğraşacak? Diyorum. Lütfen Bu YouTube kanalına yeniden işte başlayıp adapte olmaya çalışıyoruz. Şu anda da işte aşağı Maldivler'deyiz. Abone olmayı ihmal etmeyin. Beğeniler önemli imiş. Öyle diyor YouTuber arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz. Bir de yorum yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.